Sırf viral olmak için 10.000 metrelik bir kuleye tırmandı ama az kalsın hayatından oluyordu. Zirveye ulaştığında kendini yenilmez hissetti. Hemen telefonunu çıkarıp canlı yayına başladı. İzlenmeler yağmur gibi geliyordu. Yorumlar cesaretinden bahsediyordu. O da bu ilgiden keyif alarak gülümsedi. Ta ki gökyüzü gürleyip kulakları sağır eden bir şimşek çakana kadar. Panikle güvenlik kancasına uzandı ama elinden kaydı ve tepe noktasından düşmeye başladı. Hayatı gözlerinin önünden geçerken birden paraşütü olduğunu hatırladı. İpi çekti, derin bir nefes aldı. Ama saniyeler sonra paraşüt bozuldu ve yönünü kontrol edemez hale geldi. Şimdi ise devasa bir demir kapıya doğru hızla ilerliyordu. Çarpacağını düşündüğü anda kapı bir anda açıldı ve o da tam şehrin en iyi künefecisine iniş yaptı.
I like the way you kiss me.
Bu nasıl bir reklam ya? Bu nasıl bir geçiş oğlum? Bu nasıl bir pazarlamadır ya bu?
Not trying to be romantic, I hit it from the back. Just you don't.